İnsanların sizi dinlemesini sağlamak için C E O olmanıza gerek yok. Psikolojik araştırmalara göre insanları ikna etmek için kullanabileceğiniz birçok yol var ve bunların çoğu insanlar fark etmiyor bile. Bir dahaki iş mülakatınızda karşınızdakine benzer oturup benzer şekilde konuşursanız işe alınma ihtimaliniz de o kadar artar. Bilim adamlarına göre buna bukalemun etkisi veriliyor. Bukalemun etkisinin en ilginç tarafı ise bilinçsiz bir şekilde sürekli yapıyor olmamız. Yapılan bir araştırmada eğer çalışılan ortam çok resim ve iş objeleriyle doluysa bu ortamdaki insanların da bir o kadar rekabet içinde olacağı ve bencilce davranacağı kanıtlanmıştır. Bu rekabeti azaltmak için daha nötr ortamlar kullanabilirsiniz. Pazarlık yaparken oldukça kullanılan bir taktiktir. Psikolog Robert Cialdini'ye göre eğer bir insana bir işine yardım ederseniz size borçlu hissedecektir ve ileride size yardım etmek isteyecektir. Teşekkür ederken de arkadaşlar bugünler içindir gibi bir tabir, yok ya ne demek gibi bir tabirin daha çok etkili olabilir. Bu diğerlerine göre ortak çağrışımaya itmek için güzel bir taktiktir. Satış yaparken bir kart üç T L demek yerine bir kart üç yüz kuruş dediğiniz zaman insanların alım yaptığını arttığı bir araştırmaya göre kanıtlanmıştır. Bir çalışma arkadaşınızdan bir saatlik bir yardım isteyecekseniz iş bitiminde isteyin. Çünkü bu saatlerde yorgun ve dikkat dağılmış olan arkadaşınızın size reddetme ihtimali daha azdır. Bir araştırmada kafeteryadaki çiçekli bir tablo içinde göz bulunan bir tablo değiştirdiğinde çalışanların daha temiz ve daha düzgün çalıştığı fark edilmiştir. Bu size izleniyormuşsunuz gibi bir algı verir. Bir araştırmada insanlara aynı soru iki farklı şekilde sorulmuştur. Birinci soru, yarınki seçimlerde oy kullanmak senin için önemli mi? İkinci soru, yarınki seçimlerde oy veren olmak senin için önemli mi? İkinci soruyu maruz kalan insanların daha çok oy verdiği gözlemlenmiştir.